Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de dağlara içme suyu doldurmaya geldik. Bunlar uçuyor lan.
Nazar değecek diyor.
Azar azar indirelim.
Yok, yarı tarafa ha.
Karşı yaylamız, Sivridağ, karşı Çal. Hepsi yan yana. Söğütler de yeni yeni yeşermeye başlamış. Bunların bu çınarlar kurumuş mu, tutmamış mı?
Abi o patlamış herhalde.
Ha?
O patlamış.
Şurada dediğimiz gibi şuradan bir şey vereceklerdi ya. Tıkadım akardım ben biliyor musun? Şu aradan şöyle gitse de şu çayla aşağı doğru.
Aynen şu aralar şöyle.
5-6 tane, şu kaç tane, 5 tane dikmişler. Şöyle aşağı doğru ya sıra yapacaktı biliyor musun? Aralıklı 4-6 tane şuraya. Al sana bir şeylik çınarlık. Buradan şu diktiklerinden de iyi olurdu biliyor musun? Şuradan suyu da şöyle vereceklerdi. Şöyle. İki şöyle dikse, iki ortaya, iki de aşağı dikse 6 tane fıstık gibi olurdu orada.
Karşıdaki söğütler, yılların söğütleri. Direndiler, yamuldular, yıkıldılar, kırıldılar ama ölmemeye karar verdiler. Asılı söğütler. İçi boşaldı, dışı kırıldı. Yine de canlı ayaktalar. Bu da aynı. Karşıdakiler de aynı. Çeşme var ya İsmail. Ta o yana değil de bak bastırığı burada inirse de şuraya, şu aşağı var ya şu kuya. Şöyle koyuverse hiç değilse şöyle ne de bir şeyler dikse çayır çimen sulanır giderdi akarıyla.
Onu yaptıran zaman
Hangini yaptın? Yo yo onu diyorum, onu şuraya.
bu yana yaptım.
İşte şuraya bu tarafa geçse öyle koysaydı diyor.
Hayır.
Daha önce ikisi yan yanaydı çeşmenin. Şuradaydı. Oraya götüreceğini şuradan var ya. Şu az şu söğütlerin hizasıyla şöyle koydurtturacaktım. Şu büyük hizasıyla şöyle koydum. Hem aşağı önüne bir ağaç diksen yeşerirdi. Onun akar suyu aktığı suda bir çınar mınar diksen önüne yeterdi ha.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili kardeşlerim. Sağlığınız, mutluluğunuz, huzurunuz daim olsun. Allah'ım taşıyamayacağımız yükler, çekemeyeceğimiz dertler vermesin. Hakkımızda her şeyin hayırlısı, iyisini bizlere nasip eylesin ya Rabbi. Bir başka videoda buluşmak üzere, hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.